Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir ve bu haftayı güzel ve verimli bir şekilde kapatmayı başarmışsınızdır. Şimdi önümüzde hafta sonu var. Hiç vakit kaybetmeden gelin şu gökyüzüne bir bakalım. Acaba bu hafta sonu güzelce dinlenebilecek miyiz? Nasıl etkiler var gökyüzünde? Evet, yirmi beş yirmi altı Kasım Cumartesi ve Pazar gününe göz atmaya başlıyoruz. Ben şimdiden söyleyeyim. Son birkaç gündür bugünlük videolarda bahsettiğim Güneş Satürn karesi, Mars Satürn karesi, her iki enerji de oldukça zorlayıcı iki enerji hala geçerli. Bu hafta sonu oldukça geçerli hatta söyleyebilirim. Hatta hafta sonundan hemen sonra pazartesi günü çok önemli bir dolunay meydana gelecek İkizler Burcu'nda. E, bu dolunayla alakalı ayrı bir video hazırlayacağım sizin için. E, mutlaka YouTube kanalımda hazır olduğunda linki paylaşıyor olacağım. Ama aslında size bir sözüm daha vardı. Mars'ın Yay burcundaki yolculuğu ile ilgili ayrı bir video hazırlamayı da söz vermiştim bu hafta sonu. E, bugün biliyorsunuz Mars burç değiştirdi. Artık Yay burcuna geçti ve Yay burcuna geçer geçmez aslında ne yapmaya başladı? Satürn'e kare açı kurdu. Dolayısıyla bu zorlayıcı enerjiyi hem dün hem bugün e, yoğun bir şekilde hissettik. Hafta sonu da yoğun bir şekilde hissetmeye devam edeceğiz. Her iki videoyu hazırlayıp linkleri sizinle paylaşıyor olacağım dostlarım. Ama şimdi gelin hafta sonuna biraz daha detaylı bakalım istiyorum. Şimdi Güneş Satürn karesi, Mars Satürn karesi yılın en zorlayıcı günlerini anlatan iki enerji aslında. Öncelikle sağlık konusunda, şimdi hep o videolarda çok bahsettiğim için şimdi özet geçmek istiyorum. Çünkü başka konular da var anlatmam gereken ama öncelikle sağlık konusunda çok dikkatli olmalıyız. Özellikle kemik kıran açıları deniliyor. Bu göksel kombinasyonlara dolayısıyla nedir? Kazalara açık bir süreçte olduğumuzu buradan anlayabiliriz. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Trafikte her yerde aslında küçük ev kazalarından tutun da işte trafik kazaları gibi durumlarla karşı karşıya gelebiliriz. O yüzden dikkatli olmalıyız. Birincisi bu, tamam mı? Onun dışında genel anlamda sağlık konusunda e, üşütebiliriz. Mesela e, bir böyle bir bulaşıcı bir hastalıkla mücadele edebiliriz gibi gibi. Yani genel anlamda bağışıklık sistemimizin çok güçlü olmadığı günlerdeyiz şu anda. O yüzden belki dışarıdan böyle takviyelerle kendimizi güçlendirebiliriz. Bu kötü fikir değil diye düşünüyorum. Bunun dışında, sağlığın dışında aslında şöyle hayatınızdaki bütün alanlarını etkileyebilecek bir enerjiden bahsediyoruz. Burada özellikle konu sadece ilişkiler değil, sadece parasal konular değil. Aklınıza gelebilecek her konuda ve her alanda bu zorlayıcı enerjiyi deneyimleyebiliriz maalesef.
E, neler olabilir? E, orada işte herkesin gündemine göre, tabii ki gündemdeki olaylara göre ve konulara göre e, gecikmeler yaşanabilir. Erteletmek zorunda kalabilirsiniz. O sizin için önemli olan o meseleyi mesela. E, ya da ekstra sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. E, Satürn işin içinde olduğunda ve sert açı yaptığında gezegenlere ne oluyor? Gerçekten hani taşıyabileceğimizden biraz daha fazla bir yük e, sırtlamak zorunda kalabiliyoruz. E, bu anlamda zor bir enerji. E, depresif bir ruh hali verebilir. Aynı zamanda işin içinde Mars da var, e, Güneş de var. Burada kimlik çatışması yaşanabilir. Özellikle otorite figürü olan kişilerle e, özellikle çatışmalı durumlar oluşabilir. Aynı zamanda Mars da işin olduğu için aslında şu günlerde gerilim, öfke, sinir enerjisinin aslında daha da arttığını görebiliriz. Dikkat etmek lazım. Evet, Mars artık Akrep'ten çıktı, Yay burcuna geçti. Bu iyi bir haber. Ancak Satürn'le karede olduğu için bu sefer Yay burcunun gölgesini çalıştırabilir. Yani burada çok ağır e, bir fanatizmden bahsedebiliriz aslında. Hani böyle at gözlüğüyle her şeye bakmak ve körü körüne bir şeyi savunmakla alakalı çalışabilir. O yüzden şu günlerde en azından önümüzdeki birkaç gün içerisinde gerçekten o sükuneti sağlamak, nasıl diyeyim, daha sabırlı olmak aslında Satürn sabır demek çünkü. Daha istikrarlı, daha sabırlı, daha sakin olabilmek çok önemli olacaktır dostlarım. Peki bu majör etkinin dışında bu hafta sonu gökyüzünde başka ne gibi renkler var, ne gibi nasıl diyelim, ne gibi böyle ayrıntılar var? Ay'a bakalım. Ay Boğa burcunda olacak. Hem cumartesi hem pazar günü birazcık hani o klasik Boğa burcu ile ilgili söylediğimiz şeyler genelde şey olur. Böyle iştah açıcı bir takım etkiler alabiliriz. Daha çok iştahımız açabilir. Biraz böyle gastronomiyle ilgilenebiliriz. Daha fazla aslında bu hafta sonu bunu söyleyebilirim. Böyle sofralarda, kalabalık sofralarda buluşmak. Kalabalık olmak zorunda değil ama hani yay enerjisinde biraz o kalabalık böyle partiler vesaire vardır. O yüzden belki de arkadaşlarımızla bir araya gelmek ya da aileyle birlikte olmak, bir sofrayı paylaşmak ve oradaki o bolluk bereketi yaşamak açısından da aslında uygun bir enerji. Özellikle bakın hangi gün daha iyi diye bakacak olursak cumartesi mi pazar mı? Ben cumartesi derim. Neden? Şimdi pazar günü çünkü artık iyice dolunaya doğru yaklaştığımız için aslında biraz bir tık daha fazla böyle gergin ve sinirli olabiliriz. O yüzden cumartesi bir tık daha yumuşak gibi geldi bana açıkçası. Şöyle ki cumartesi günü neler var ayın açılarıyla alakalı? Ayın Jüpiter'le kavuşumu var ki bu çok kıymetli aslında. Tam da günün ortasında yaklaşık saat itibariyle, dolayısıyla Hem günün ilk yarısını hem günün ikinci yarısını etkileyebilecek böyle güzel bir enerji söz konusu. Bolluk, bereketle alakalı, tanrısal desteğiyle alakalı ve şifayla alakalı aslında bunun hani yorumu yapılabilir. Ay Jüpiter kavuşumları gerçekten koruyucu bir bir gösterge olarak yorumlayabiliriz dostlarım. Bu anlamda işte sağlık konularında olabilir. Aslında çeşitli konularda bir koruma enerjisi çalışıyor olacak cumartesi günü. Bu gayet güzel. Ee, akşam saatlerine doğru ilave olarak bir enerji daha var. Merkür'ün ay düğümleriyle gayet güzel uyumlu açısı olacak. Dolayısıyla burada böyle kadersel olarak e, kurulması gereken diyaloglar kurulabilir mesela. Geleceğinizle alakalı, sizi geleceğinize e, götürebilecek bir şekilde geleceğinizle bağlantılı bir takım kontaklar kurabilirsiniz. Görüşmeler yapabilirsiniz, yazışmalar yapabilirsiniz. Bu anlamda güzel çalışıyor bu enerji. Merkür'ün oradaki ay düğümleriyle uyumlu açısı aslında şunu da bize söylüyor. Hazır ay da boğadayken ve Jüpiter'le kavuşumdayken aslında e, ne diyebiliriz? E, yay enerjisi de bir taraftan çalışıyor Güneş'te ve Mars'ta. Aslında işte kalabalık sofrada buluşmak, bol bol sohbetler yapmak, keyifli sohbetler, güzel sofralar anlamına gelir mi? Gelir, bence gelir. Ee, olabilir. Biraz hani biraz da olumlu taraftan bakmak istiyorum. Evet, Mars Satürn karesi zorluyor bizi. Gerginlikler var. Kavgalar çıkabilir o sofrada. Ama aklı selim kalmayı başarırsak kavgaları da önleyebileceğimizi düşünüyorum dostlarım. E, dolayısıyla bu cumartesinden böyle biraz daha keyif alabilme şansımız var diye düşünüyorum. Pazar gününe geldiğimizde ise yine Ay Boğa burcunda ilerlemeye devam ediyor ama burada özellikle sabah saatlerde bir dikkat etmemiz gereken bir durum var. Ay Uranüs'le kavuşuyor. Bu biraz böyle beklenmedik bir takım olaylarla alakalı çalışabilir. Beklenmedik sürprizler, biraz da hoş olmayan sürprizler de olabilir. Uranüs işin içindeyken biliyorsunuz beklenmeyeni bekle gezegeni. O yüzden böyle sarsıcı etkiler yaratabilir. Depremsellik açısından da bu bir gösterge olabilir dostlarım. Biraz dikkat etmek lazım bu anlamda. Hava koşullarıyla çok alakalı olacağını düşünüyorum. Burada böyle şok edici hava işte değişimi vesaire yaşanabilir özellikle. Ee, akşam saatlere geldiğimiz vakit ise burada ayın Neptün'le ve Plüton'la aslında e, güzel böyle e, etkileşimleri olacak. E, şimdi mesela Plüton'un desteğiyle birlikte aslında birçok işi, şimdi pazar akşamı dersiniz hani ne yapılabilir bilemiyorum ama burayı verimli bir şekilde değerlendirebilir, değerlendirebilirsiniz sevgili dostlarım. Bunu söylemeye çalışıyorum aslında. Evet, hafta sonu akşam artık çok da çalıştığımız bir zaman dilimi değil ama Orada Plüton'un destekleyici enerjisi var. Ruhsal anlamda bizi güçlendiren bir etki var aslında. Bir taraftan da Neptün'ün desteği var. Mesela böyle daha spiritüel, daha maneviyatla alakalı bir takım çalışmalar yapmak için gerçekten güzel bir zaman diye düşünüyorum. Hatta sanatsal aktivitelerle uğraşmak için çok da doğru bir zaman gibi geldi bana sevgili dostlarım. Evet, yirmi beş yirmi altı Kasım Cumartesi ve Pazarı konuştuk bu videoda. E, bu hafta sonu aslında ben size ne kadar böyle neşeli anlat, anlatmaya çalışsam da e, işin doğrusu e, hani e, majör etkilere baktığımızda orada oldukça sert enerjiler var. Bu yüzden burayı unutmamak gerekiyor ve pazartesi günü de önemli de bir dolunay var. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç gün e, özellikle yani minimum salıya kadar bakın gerçekten çok her anlamda her konuda çok dikkatli olmak gerekiyor. Ancak e, biraz da bu hafta sonu hani hiç mi nefes aldırmayacak bize? Hayır, gördüğünüz gibi ayın açılarına baktığımızda orada bazı güzel etkiler de var, keyifli durumlar da var. Umarım bu hafta sonu sizin için bu keyifli tarafları daha çok yaşayabileceğiniz bir hafta sonu olmuş olur. Kendinize çok iyi bakın ve artık pazar akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.